Şimdi çeşit çeşit hastalık var ve çeşit çeşit hasta var. Gerçekten bir insanın birkaç kez ameliyat olması gerekebilir. Öyle bir hastalığınız vardır ki ne bileyim bir yıl sonra tekrar ameliyat, 3 yıl sonra tekrar ameliyat, 10 yıl sonra tekrar ameliyat olmanız gerekebilir. Ya da öyle bir hastalıktır ki cerrahınız sizi birkaç seansta, ne bileyim şimdi bir ameliyat, yarın başka bir yerden farklı bir ameliyat, üçüncü gün daha değişik bir ameliyat yapmaya karar verebilir. Ya da ameliyat sırasında cerrahınız ne bileyim tümörün bir kısmını çıkarmaya, bir kısmını daha sonra çıkarmaya karar verebilir. Ama her halükarda bu konuda önceden bilgilendirilmeniz şart. Yani ikinci bir ameliyat olacaksanız bunu birinci ameliyattan önce öğrenmeniz gerekli. Bu konuda yazılı ve imzalı şekilde bilgilendirilmiş olmanız çok önemli. Bunu sakın aklınızdan çıkarmayın.